Çekiyorum.
Orayı çekme. Arabanın içini çek. Orada iyi görünmez.
Arabanın için çekeceğim zaten. Bir dakika. Baden Württemberg birincisi. Nasılsın?
İyiyim.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Süper.
Daha süper olursun inşallah.
Amin.
Yusuf, seni de göreyim.
Potansiyel yarışmacı o da.
O da gelecekteki yarışmacı değil mi annem?
İstikbali yarış.
Evet.
Göster kendine bakayım.
Göster annem.
De. <laughs>
İstikbali yarışmacı Yusuf.
Bugün
Doğru muydu baba o gramatik?
Hüseyin'le benim için çok mutlu olduğumuz bir gün.
Evet, bugün
Bu da ben.
Kur'an-ı Kerim ezber yarışmasında eyalet birincisi oldu Atakan.
Evet. Allah'a şükür.
İnşallah haftaya Düsseldorf'ta değil mi?
Evet, Düsseldorf'ta.
Düsseldorf'ta da başarılı inşallah.
İnşallah.
İnşallah birinci olurum çünkü tahminlerime göre bir sonraki yarışma daha kolay olacak. Çünkü en çok camisi olan bölge Baden Württemberg olduğu için en çok camiyi ben yenmiş olacağım yarışmacıların arasında. Onun için öbür günler o kadar da inşallah iyi değildir.
İnşallah. Bakalım.
İnşallah iyi olan kazansın.
Hepsi de iyidir onların da. İyi olan kazansın, evet. Çok çalışan kazansın. Sen de bu son haftayı çalışarak geçirirsin inşallah. İnşallah.
İnşallah.
Fatma Şevval, sen de sevindin mi abi birinci olduğu için? Sevindin mi? Biz çok alkışladık değil mi annem? Evet, biz herkesi çok alkışladık. Atakan, Yusuf, sen nasıl heyecanlandın? Sesli konuş. Nasıl oldu?
Karnım ağrıdı.
<laughs> Biz aşağıda Atakan'dan daha çok heyecanlıydık değil mi?
Heyecandan karnım ağrıdı.
Evet.
Biz olsaydık okuyamazdık.
Evet.
Başka bir şey söyleyeceğim mi Atakan?
Açıklar.
Paracıklar mı onlar? <laughs>
Bahşişlerini saymayı bırak. <laughs>
<laughs>
Zarfı gösteriyor.
Tamam, bitti.
Herkes bundan nasibini alıyor biliyor musun?
Orada neneler, dedeler, herkes öpteken ne kadar sevindi.
Nenelerimiz de alıyor. Evet. Koca nene, koca dede. Herkes sen böyle başarılı gidersen onlar da nasibini alıyor inşallah.
Tamam.
Tamam. Bana kızıyor.
Ben bir şey demiyorum, bir şey demek zorundaymışım gibi hissediyorum kendimi. Diyecek bir şey gelmiyor.
Gelmiyor mu aklına bir şey?